Melik Tekiş'in bizlere söylediği sözleri hiç hayra alamet bulmadık. Niyeti halis değildir. Belli ki buralarda sultanımıza karşı daha çok bela çıkaracak.
Melik Tekiş'e gösterdiğin tavır isabetli olmuş Konur Bey. Sen kuvvetli ve mühim bir beysin, müsterih olasın. Evelallah sultanımızın etrafında sımsıkı tutunduğumuz müddet def edemeyeceğimiz bela yoktur. Hepinizin bilmesini isterim ki gayrı Kınık çok daha kuvvetli bir oba olacak. Her ne müşkülünüz, her ne meramınız varsa kapımız size daima açıktır. Hem devlet nezdinde hem de kendi aramızda çözemeyeceğimiz sorun yoktur inşallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Gat gat zırhtan dönmedikçe kılıç güzel. Geldiğinde gitmese devlet güzel. Bildiğini unutmasa akıl güzel. Bilirsiniz ki Türkmenler yıllar evvel Gınıkların etrafında bir olunca önce devlet oldu. Sonra Cihan Sultanlığı oldu. Bunları unutmadan istikamet üzerinde devam etmeliyiz. Devam etmeliyiz ki kılıcımız daim keskin, devletimiz cihangir ola.
Amin.
Amin. Amin.
Eyvallah.
Hey!